Merhaba arkadaşlar, ben Berkay Sezer. Bugün Yaşar Üniversitesi Endüstriyel Tasarım Bölümünden mezun oluyorum. Şansımıza da bugün hava çok güzel ve çok eğlenceli bir gün olacağını ümit ediyorum. Öncelikle bu bölümü tercih edecek olan arkadaşlara en büyük tavsiyelerimden birincisi dijital tool'ları çok efektif, çok enerjik, çok hevesle kullanmaları olacaktır. Bunun da sebebi şu arkadaşlar, bu piyasada beklentiler her geçen gün değişiyor. Beklentiler her geçen gün değiştiği için de dijital tool'ların adapte olma hızı çok yüksek. Biz de bu sebeple dijital tool'lara ne kadar adapte olursak bölümde o kadar başarı kazanmamız mümkün. İkinci tavsiyelerimden bir tanesi ise şu olacak: kendilerinden üst sınıflarla bir an önce kaynaşmaları. Çünkü sizin ortalama bir iki saatte yaptığınız bir işi üst sınıf bir öğrenci ortalama on dakikada yapıyor olacak. Ve siz de bunu ne kadar çabuk öğrenebilirseniz projelerinizi geliştirme süreciniz o kadar hızlanacaktır ve öğretmenlerin, hocaların beklentilerini o kadar hızlı karşılayabiliyor olacaksınız. Üçüncü en büyük tavsiyelerimden bir tanesi ise topluluklarla bir an önce tanışmaları. Çünkü topluluklarla tanışılan her sürede yeni insanlarla kaynaşıp farklı bölümden arkadaşlar elde edeceksiniz. Farklı bölümden elde ettiğiniz arkadaşlarla da ortak projeler yürüterek sizin projelerinizde farklı bakış açıları kazanacaksınız. Yani aslında bölümdeki en güzel özelliklerden bir tanesi ne kadar geniş ve ne kadar istekli, ne kadar hayalleri büyük bir çevreye sahip olursanız projelerinizin başarısı da aynı oranda artacak arkadaşlar. Ben ismimi tekrardan söylüyorum, Berkay Sezer. Çok güzel bir gün olacak. Yaşar Üniversitesi'nden mezun olduğum için de çok mutluyum. Görüşmek üzere.